Niye bunlar önemli? Çünkü Mars polis demek, asker demek, silah demek, kavga demek, tartışma demek ve Mars bu tutulma esnasında rahat etmediği, astrolojik olarak zararda olduğu Terazi burcunun son derecesinde olacak. O yüzden o da analitik bir derecede olduğu için çok çok önemli. Demek ki Amerika'da özellikle Chicago'nun da olduğu bölgede tekrar bazı agresyonlar yaşanabilir. Meksika sınır bölgeleriyle ilgili ve Venezuela'ya yönelik zaten bazı hareketlenmeler vardı. Bunların devamını görebiliriz bu tutulma sonrasında. Peki içinde bulunduğumuz bölgeyi nasıl etkileyecek? Biraz buna bakalım. İçinde bulunduğumuz bölge için baktığımızda özellikle Uranüs gezegeninin iz düştüğü bölgeler çok çok önemli. İngiltere üzerinden aşağı Paris civarına, yani Fransa'ya denk düşüyor. Uranüs isyankar ve genel anlamda yönetime karşı duran, protestoları ifade eden bir enerji akışını anlatır. Tabii Uranüs'ün olduğu yerde böyle elektrikli bir atmosfer vardır ve geçtiğimiz günlerde yine Paris'te veya Fransa'da genel anlamda protestolar vardı Macron yönetimine karşı, haliyle bunların da yine devam edeceği bir zaman dilimi. Tabii bu